Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Öztürk. Vahşi Evrene Yolculuk, Sinus Taşı'nın Laneti ve Karanlığın Efendisi Ölüm Diyarları kitaplarının yazarıyım. Bugün size kitaplarımdan biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle Vahşi Evrene Yolculuk'la başlıyorum. Vahşi Evrene Yolculuk iki kitaplık bir serinin ilk kitabı. Serinin ilk kitabı Vahşi Evrene Yolculuk, ikinci kitabı ise Vahşi Evrene Yolculuk Sinus Taşı'nın Laneti. Kitapların ikisi de fantastik kurgu türünde ve bol bol macera aksiyon da içeriyor. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Sakin bir köy hayatı yaşarken bir anda karanlık, kızıl bir fırtınanın yaklaştığını ve bu fırtınadan sonra evrenler arası kocaman devasa portallar açıldığını düşünün. Evrenler arası açılan bu portallardan, geçitlerden dünyaya devasa yaratıklar, böcekler akın ediyor ve insanlara saldırıyor. Böyle bir ortamda geçen hayatta kalma mücadelesini anlatıyor. Kitabın geçtiği kurgusal alan, dünya budur. Aynı zamanda şöyle hemen şurada görüyorsunuz Olimpos Dağları uzanıyor. Olimpos Dağları'nın iki yanındaki Hond kasabası ve Layton köyünde iki ayrı aşık mahsur kalıyor. Evelyn ve Morgan. Evelyn ve Morgan'ın bu hayatta kalma mücadelesi içerisinde birbirlerine kavuşma hikayelerini de kitabımızda görebiliyor, okuyabiliyoruz. Kitabımızda neler var, bize neler vaat ediyor? Bize hem bir aşk hikayesi vaat ediyor, hem bir hayatta kalma mücadelesi vaat ediyor. Eğer hayatta kalma kitapları seviyorsanız tavsiye ederim. Hem bir macera ve aksiyonla dolu güzel bir hikaye de vaat ediyor. Eğer ki macera kitapları okumayı seviyorsanız Vahşi Evrene Yolculuk kitabını size tavsiye ederim.